Arkadaşlar merhabalar. Karekök Yayınları'nın Rutin Olmayan Problemler kitabının çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. 86. sorumuzda kalmıştık. Okuyalım sorumuzu. 1980 yılında dedesi vefat eden Orhan, dedesinin günlüğünü incelerken şu cümle dikkatini çekiyor. Bu yıl öyle bir yıl ki yaşamın karesine eşittir. Bu durum insanın başına kaç kez gelir ki? Dedesinden 79 yaş küçük olan Orhan 2017 yılında kaç yaşındadır diye soruyor bize. Şimdi arkadaşlar 1980'e yaklaşmak için hangi sayının karesini almamız lazım? Bir tahmin edelim bakalım. Şimdi 45 olmuş olsa 45'in karesi nedir arkadaşlar? 2025'tir değil mi? Nasıl hesapladık hemen? Bakın 4 basamaklı olduğunu tahmin ediyoruz zaten. 5'in karesi 25'tir. Son rakamı her zaman 25 ile biter arkadaşlar. 4 ile de 5 çarptığım zaman 20. Evet, bu şekilde 2025'i bulmuş olduk. Fakat biz 1980'lere yaklaşmak istiyoruz. 45 fazla geldi. O yüzden 44'ün karesini alalım arkadaşlar. Ne olur? O da 1936 olur arkadaşlar. Evet. 1936. Demek ki bakın dedesi 1936'da 44 yaşındaymış değil mi? 1936'da 44 yaşında. Şimdi o zaman bunun dedesi, Orhan'ın dedesi kaç yılında doğmuş arkadaşlar? 44'ü çıkarırsam 9, 1892 yılında doğmuş değil mi? Kim? Dedesi. O zaman dedesi 1892 yılında doğduysa Orhan ne zaman doğmuştur? Buna 79 ekleyeceğim arkadaşlar. 79 yaş küçük diye. 11, 9, 7 daha 16, 17. 1971'de Orhan ne olmuş? Doğmuş arkadaşlar. Şimdi bize neyi soruyor? 2017 yılını soruyor. Şimdi o zaman 2017'den 1971'i çıkartırsam değil mi? 46 yaşında olmuş oluyor. Kim? Orhan. 2017 yılında demek ki Orhan kaç yaşındaymış arkadaşlar? 46 yaşındaymış. Buna göre doğru cevabımız D şıkkı. Evet, gelelim 87. sorumuza. Yukarıda verilen tablonun her satır ve sütununda 1, 2, 3, 4 rakamları sadece birer defa yazılacaktır. Evet, 1, 2, 3, 4 birer defa yazılacakmış. Buna göre diyor boyalı iki kareye yazılacak rakamları soldan sağa doğru sırasıyla diyor. Hangisi gelecek diyor arkadaşlar. Şimdi o zaman ben 1, 2, 3, 4 rakamı kullanacaksam burada birinci satırda kullanmadığım hangisi var? 2 var. Şimdi arkadaşlar şu sütuna bakacak olursam 4'ün bulunduğu sütuna kullanılmayan hangisi var? 3 var. Şimdi arkadaşlar bakın şuradaki sütuna bakacak olursam Bakın 2 ile 4 kullanılmış. Ne kaldı kullanmadım? 1 ile 3 1 ile 3 kaldı arkadaşlar. 3'ü buraya getiremem. O zaman bakın 3'ler yan yana olmuş oluyor. O yüzden buraya ne gelecek arkadaşlar? 1 gelecek. O zaman haliyle 3 de buraya gelmiş olacak arkadaşlar. 1, 3, 4. Buraya da 2 gelecek. O zaman bakın şuraya 1'in bulunduğu sütuna arkadaşlar hangi sayılar gelebilir? 1 ile 2 kullanıldı. 3 ile 4 kullanılacak arkadaşlar. 4'ü burada kullanamam çünkü 4'ler yan yana gelmiş olur. O zaman 4'ü bir altta kullanmam lazım. Kullanmadığım 3 kalmış oldu. Burada da arkadaşlar kullanmadığım 1 olmuş oldu. 1, 3, 4 kullanıldı. O zaman buraya 2 gelmeli arkadaşlar. Buna göre 2 ile 1 gelmiş oldu değil mi arkadaşlar? Boyalı kareye 2 ile 1 hangi şıkkımızda var? E şıkkında var. Gelelim 88. sorumuza. Asude'nin okulunda 5 tane 3. sınıf şubesi vardır. Tamam. Sınıf mevcutları 17, 19, 21, 22 ve 23'tür. Okul gezisi için Asude'nin sınıfında olmayan tüm öğrenciler A ve 3A kişilik minibüs ve otobüse binerek gitmiştir diyor. Yani A ve 3A kişilik minibüs ve otobüse, yani toplamda 4A kişi otobüs ve minibüsle gitmiş arkadaşlar. Araçlarda boş yer kalmamış. Ayakta da herhangi bir öğrenci yolculuk etmemiştir. Güzel. A bir pozitif tam sayı olduğuna göre Asude'nin sınıfında kaç öğrenci vardır diyor arkadaşlar. Evet. Şimdi bakalım arkadaşlar, Asude'nin sınıfında diyelim ki 17 öğrenci olmuş olsun. Şimdi 17 ise o zaman geri kalanların toplamı, bakın geri kalan 4 tanenin toplamı 4'ün katı olmalı, öyle değil mi? Bakın son rakamlarını toplayacak olursam 9, 10, 12, 15. Son rakamı 5 oluyor arkadaşlar. 4'ün katı olma ihtimali yok. Bundan dolayı arkadaşlar Asude'nin sınıfında 17 kişinin olma ihtimali yok. 19 olur mu acaba? 19 olmuş olsa bakın geri kalanların toplamı bakalım 4'ün katı oluyor mu? Son rakamlarını toplayalım bir. 7, 8, 10, 13 oluyor arkadaşlar. Son rakamı 3 ise 4'ün katı olma ihtimali yine yok. 21 bakalım oluyor mu? 21. 7, 9 daha 16, 2 daha 18, 3 daha 21. Son rakamı 1 ile bitiyor arkadaşlar. 4'ün katı olma ihtimali yine yok. 22 olmuş olsa bakalım. 22 olmuş olsa 17, 19, 36, 36, 21 daha 57, 57, 3, 23 daha ne yapar? 80 yapar. 4'ün katı mı arkadaşlar? 4'ün katı. Evet, bu oldu o zaman. Buna göre doğru cevabımız D şıkkı arkadaşlar.
Gelelim 89. sorumuza. 1'den 6'ya kadar numaralandırılmış 6 kutu vardır. Hemen numaralandıralım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Tamam. Her kutuda en az bir top vardır. En az bir tane olacak. Anlaştık. Her kutuda en çok numarası kadar top olabilir. Ne demek istiyor yani? 2 numaralı kutuda mesela 2 tane olabilir, bir tane olabilir veya hiç olmayabilir. Ama hiç olmayabilir durumu da söz konusu değil. Niye? Çünkü her kutuda en az bir tane olacaktı arkadaşlar. Mesela 6 numaralı kutuda bir tane olabilir, 2 tane, 3 tane, 4 tane, 5 tane, 6 tane olabilir. 7 tane, 8 tane olamaz arkadaşlar. Öyle değil mi? Tamam. Kutulardan sadece birinde 2 tane top vardır. Bu koşullarda top sayısı en çok 17 olabildiğine göre diyor kaç numaralı topla kutuda 2 top vardır diye soruyor arkadaşlar. Bakalım şimdi top sayısı en çok kaç olacak? 17 olacak. Öyle değil mi arkadaşlar? Şimdi bakalım o zaman kutulardaki top sayısını maksimum yapmaya çalışalım. 6 tane olsa, 5 tane olsa, 4 tane olmuş olsa, bakın 3 tane olmuş olsa, bunda 2 tane, bunda 1 tane olmuş olsa mesela. Şimdi 1'den 6'ya kadar olan sayıların toplamı ne oldu arkadaşlar? 6 çarpı 7 bölü 2'den 21 yaptı değil mi? Ama şimdi 17'yi geçti. O zaman bakın 2 numaralı topta 2 tane olma ihtimali yokmuş arkadaşlar. Şimdi 17'den biraz uzaklaştık ya, fazlalaştık ya. O zaman diyelim ki en yüksek yani 6 numaralı kutuda 2 tane olduğunu varsayalım. Şimdi ben top sayısını mümkün olduğunca en çok yapacağım. Bakalım 17'ye ulaşabileceğim mi? Bunda 5 tane olsun, 4 tane olsun, 3 tane olsun. 2 tane olabilir mi arkadaşlar? Hayır. Sadece bir tane 2 top vardı ya, ona 6 numaralı kutuya 2 tane top olsun dedik. O zaman bu ne olacak? Zaten burada 2 numaralı kutuda ya bir tane ya 2 tane olabilirdi. 2 tane olamayacağından dolayı bir tane kaldı. O zaman 1 numaralı kutuya da bir tane kaldı. Toplayalım şu anda. 2, 5, 9, 14, 16 olmuş oldu. Öyle değil mi arkadaşlar? O zaman 6 numaralı kutuda da olma ihtimali yok. Devam edelim. Diyelim ki 5 numaralı kutuda olsun 2 tane. O zaman bakın burada 6 tane olsa, burada 4 tane olsa, burada 3 tane olsa buraya 2 diyemeyiz. Ne diyeceğiz? 1 diyeceğiz. Burada da 1 tane olacak. 1, 1 daha 2, 3 daha 5, 9, 11, 17. Evet, 17'ye ulaştık mı arkadaşlar? Ulaştık. Herhangi bir koşullarımızda da bir sıkıntı yok arkadaşlar. Buna göre bakın 5 numaralı kutuda 2 tane top varmış demek ki. Buna göre doğru cevabımız D şıkkı.
Gelelim bugünkü son sorumuza arkadaşlar. Bir matematik öğretmeni sınıftaki 40 öğrencisiyle şöyle bir etkinlik yapmıştır. Sınıftaki her öğrenci sırasıyla tahtada yazılı olan sayı çiftse tahtadaki sayıyı silip yerine o sayının yarısını yazıyor. Bakın çiftse ne olacak? Yarısı. Tahtada yazılı olan sayı tekse, bakın tekse tahtadaki sayıyı silip yerine o sayının 5 katının bir fazlasını. Bakın 5 katının bir fazlası. Tamam. Öğretmen tahtaya 4 yazarak etkinliği başlattığına göre son öğrenci tahtaya kaç yazmıştır diye soruyor. Bakın öğretmen tahtaya kaç yazmış? İlk başta 4 yazmış. Öğretmen 4 yazdı. O zaman şimdi birinci çocuk geldi. Öyle değil mi? Birinci çocuk geldi. Şimdi 4 çift bir sayı olduğundan ne yapacak? Yarısını yazacak. 2 yazdı. Sonra 2 çift sayı olduğundan yine yarısı yazılacak. 1. 1 tek olduğundan 5 katının bir fazlası 6 yapar. 6 çift olduğundan yarısı 3. Tek olduğundan 3 kere 5 15, 16. 16 çift olduğundan 8, yarısı 8'in yarısı 4, 4'ün yarısı 2. Bakın arkadaşlar 2'ye tekrar ulaştık. Bakalım kaçta bir kendine tekrar ediyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7'de 1 bu kendini tekrar ediyor arkadaşlar. Toplamda bütün öğrenciyle oynanmayacak mı arkadaşlar bu oyun? 40 tane öğrenci var değil mi? O zaman 40'ı ben 7'ye böleceğim değil mi arkadaşlar? 7'de 1 kendini tekrar ediyor ya. 5 kere var. 35 olacak. Kalan ne arkadaşlar? 5. O zaman benim burada 5. öğrenciyle 5. öğrenci bulduğum cevap olacak değil mi arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5. Yani 16 olacak arkadaşlar cevabımız. Demek ki son öğrenci tahtaya 16 yazmıştır arkadaşlar. Buna göre doğru cevabımız E şıkkı arkadaşlar. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.